Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda şu ana kadar Süper Lig'de beklentilerin üstüne çıkmayı başaran en iyi 11'i sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce bu kadro Süper Lig'i kaçıncı sırada bitirir? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Kalede Giresunspor'dan Okan Koçuk yer alıyor. Giresunspor'un sezon başında Galatasaray'dan bir yıllığına kiraladığı Okan Koçuk beklentilerin epeyce üstüne çıkmayı başardı. 13 maçta kaleyi koruyan başarılı file bekçisi 5 maçta kalesini gole kapatırken toplamda 11 gol yedi. Süper Lig'in en az gol yiyen kalecilerinden birisi olan Okan'dan açıkçası ben dahil kimse bu kadar iyi bir performans beklemiyordu. Gelecek sezon sarı kırmızılı ekibe geri dönecek olan 26 yaşındaki kaleci belki de formayı alacak ve uzun yıllar Galatasaray'a hizmet edecek. Sağ bekte Bünyamin Balcı yer alıyor. Antalyaspor'un genç yıldızı gösterdiği performansla göz doldurmaya devam ediyor. Bulduğu şansı iyi değerlendiren ve ismini kısa sürede duyurmayı başaran Bünyamin Balcı için 3 büyükler ve Avrupa takımları sıraya girmiş durumda. Geçen seneden beri üstüne koyarak ilerleyen başarılı oyuncu böyle gelişmeye devam ederse dünya çapında tanınan bir oyuncu olabilir. Antalyaspor savunma hattının çok önemli bir parçası olan Bünyamin beklentileri aşarak kendisine seviye atlatmayı da başardı. Bünyamin bu sezon şu ana kadar 16 maçta 2 gol ve 3 asist kaydetti. Stoperdeki ilk isim Fenerbahçe'nin Güney Koreli stoperi Kim Min Jae. Sezon başında Çin Ligi'nden Fenerbahçe'ye transfer olan Kim için beklentiler epey düşüktü. Ancak Koreli savunmacı çıktığı ilk maçtan itibaren gösterdiği performansla neredeyse tüm spor kamuoyunu yanıltmayı başardı. Hava toplarındaki hakimiyeti ve hızıyla fark yaratan Kim kadromuza girmeyi de sonuna kadar hak etti. Daha şimdiden Koreli stoper için Avrupa'dan birçok transfer iddiası gelmeye başladı bile. En ciddisi de Premier Lig'de ve Tottenham'ın Kim'e olan ilgisi. Kim'in 6,5 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Stoper'de diğer isim Abdülkerim Bardakçı. Konyaspor formasıyla harika işlere imza atan Abdülkerim beklentileri epeyce aşmayı da başardı. Ligimizde forma giyen en iyi yerli stoperlerden birisi olan başarılı oyuncu Konyaspor savunma hattının bel kemiği durumunda. Sol ayaklı olmasıyla da dikkat çeken başarılı stoper Beşiktaş'ın da transfer gündeminde yer alıyor. Bu sezon şu ana dek 15 maça çıkan 27 yaşındaki defans oyuncusu 3 gol 3 asist ile hücumda da takımına epeyce katkı sağlamış durumda. 15 maçta 6 gole doğrudan katkı da stoper oyuncusu için gayet iyi rakamlar.
Sol bekte Ferdi Kadıoğlu yer alıyor. Fenerbahçe forması giyen genç yıldız bu sezon sergilediği oyunla tüm herkesi şaşırtmayı başardı. Sol açıktan kanat beke devşiren Ferdi o bölgede gösterdiği performansla beklentilerin çok üstüne çıkmayı başardı. Sezon başında birçok kesim Fenerbahçe'nin sol bek alacağını düşünürken Portekizli çalıştırıcı Ferdi'yi o bölgede kullandı ve bu tercihinin meyvesini de yemeyi başardı. Belki de bu kadrodaki en büyük gelişimi kaydeden Ferdi savunma anlamında da klasman atlamayı başardı. Geçtiğimiz senelerdeki çıt kırıldım Ferdi yerine savaşçı Ferdi geldi desek de sanırım yanlış olmaz. Orta sahada ilk isim Trabzonspor'dan Berat Özdemir. Trabzonspor'un geçen sezon devre arası Gençler Birliği'nden transfer ettiği Berat sezona öyle bir giriş yaptı ki akıllara zarar. Kendisini epey geliştiren ve lig standartlarında üst düzey bir oyuncuya dönüşen Berat, orta sahadaki dinamizmi ve savaşçılığıyla Trabzonspor'un bu zamanki başarısında büyük pay sahibi oldu. Gösterdiği performansla milli takıma kadar yükselen ve son maçlarda milli formayla ilk 11 başlayan Berat da beklentilerin epeyce üstüne çıkmayı başardı. Berat'ın bu kadar parlamasında Abdullah Avcı'nın da etkisi olduğu aşikar. Orta sahada diğer isim Galatasaray'dan Berkan Kutlu. Sezon başında Alanyaspor'dan transfer edilen Berkan gösterdiği performansla ilk 11'in vazgeçilmezlerinden birisi olurken beklentilerin de üstüne çıktı ve milli takıma kadar yükseldi. Orta alanda dinamizmiyle çok büyük işler başaran genç oyuncu parlamasıyla birlikte Avrupa ekiplerinin de radarına girdi. Dış medyadaki haberlere göre Bundesliga devi Dortmund ve Serie A devi Inter genç oyuncuyu yakından takip ediyor. Berkan bu şekil üstüne koymaya devam ederse çok rahat yurt dışına da transfer yapabilir. 10 numarada Abdülkadir Ömür yer alıyor. Trabzonspor forması giyen Abdülkadir yaşadığı ard arda sakatlıklarla kariyerinde büyük bir düşüş yaşamıştı. Sakatlığını atlatan ve formuna kavuşan genç oyuncu beklentileri de aşmayı başardı. Sezon başında ıslıklanan ve gösterdiği kötü performansla eleştiri oklarının hedefi olan milli oyuncu sonraki haftalarda gösterdiği performansla listemize girmeyi başardı. Özellikle topsuz alan oyununu epeyce geliştiren 22 yaşındaki yıldız futbolcu savunma arkası attığı koşularla da 3 gol atmayı başardı. Sağ açıkta Konyaspor'dan Serdar Gürler yer alıyor. Sezon başında Antalyaspor'dan Konyaspor'a transfer olan Serdar sakatlık sorunları nedeniyle geçtiğimiz sezon çok kötü bir sene geçirmişti. Bu sezonda kendisinden fazla bir beklenti yoktu. Ancak başarılı futbolcu gösterdiği performansla beklentilerin epeyce üstüne çıkmayı başardı. Konyaspor hücum hattının belki de en önemli oyuncusu olan Serdar attığı 4 gol ve yaptığı 5 asist ile takımına büyük bir katkı sağladı. Performansıyla milli takıma göz kırpan deneyimli oyuncu listemize girmeyi de sonuna kadar hak etti.
Sol açıkta Kerem Aktürkoğlu yer alıyor. 3. Lig topçusuyken Galatasaray'a transfer olan ve bir anda yıldızı parlayan Kerem beklentilerin kat be kat üstüne çıkmayı da başardı. Hem Galatasaray'ın hem de milli takımımızın en önemli oyuncularından olan Kerem geçen sezon rotasyon oyuncusuyken bu sezon sarı kırmızılı ekibin en büyük gol silahlarından birisi oldu. Sergilediği başarılı oyunla birçok Avrupa devini de peşine takan Kerem için başta Olimpik Marsilya olmak üzere birçok takım sıraya girmiş durumda. Son olarak Atletico Madrid'in Kerem için 14 milyon euroluk bir teklif yapacağı da iddia edildi. Forvet'te Medipol Başakşehir forması giyen Okaka yer alıyor. Sezon başında Başakşehir'e transfer olan Okaka Süper Lig'e hızlı bir başlangıç yaptı. Açıkçası ilk transfer olduğunda kimse ondan bu performansı beklemiyordu. Sonuçta Okaka son 6 yıldaki en yüksek gol sayısına Türkiye'de ilk devre bitmeden ulaştı. Doğru olmak gerekirse Okaka ilk geldiği zaman buraya para için yatmaya geldi diye düşünmüştüm. Hakkını yemişim. Tilki golcünün Başakşehir'i sırtlayan Okaka başta ben olmak üzere birçok kişiyi şaşırttı ve beklentilerin epeyce üstüne çıkmayı başardı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beklentilerin üstüne çıkan en iyi 11 bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.